Masai Kültür Müzesi. Masai Kültürel Müzesi yani. Bu şekilde nasıl yaşadıklarını, nerede yaşadıklarını tarif ediyorlar burada. Orada yatıyor işte. Orada şey. Kapı girişi. İşte bu mızrak. Elde mızrak, götte yaprak dedikleri bu. Real.

sheep, goat and cows. cows so. Genelde yani e, keçi beslediklerini, keçi otlattırdıklarını söylüyor. ve genel şeyleri kazançları o keçilerin beslenimi yani. Çobanlık yapıyorlar. Burada yemek ocağı. Barbekü. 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 Hmm. Şey, masayı, masayı barbekü. Asi bal buyu. Masayı barbekü. Asi bal buyu. No darü selam. Yes masayı

Bunu no, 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 no. kesiyor yani. Muz hmm. Kanka iyice karanlığa çektim bizi. Ha ha otomatik. Otoselli. Bu da yaşam alanları. Şu Söğüt gölgesine yatmış.

Reis bunun gibi bir şey bir yani geliyor. Bu reis gibi şu değil yani. Yani o değil. Hmm. O şey evlenmek hazır yani o böyle. Ha evlilik için bu tarz giyiniyorlar. Evet. Tamam. Ha, bu da savaşçı masayı. kalka na mazra oko hivi hapa ni viguyu kwa ajili ya kuhifadhi maji maziwa pamoja na pombe hii hapa ni kinu kwa ajili ya kutwanga vitu vinavyohitaji kwa mfumo ukauka pembe walikuwa wanapuliza ile sehemu ya tobolwa pale inatoa sauti kubwa kwa ajili ya kutoa taarifa kijijini ndipo kuna tatizo lolote na hii hapa wanapoa ile mbasa warriors wale wasijua kimasai kumkiwa na kuzia ile nzi na wabidi wanaonata Pando woku, ule ulemkia pale juu ni kwajili ya matambiko una ile pale ni kama da, mfano dawa za mitishama anatumia mm. dawa za asili i hapa inaitoa ulimo inakupekesha hapa ni kengele kwa jili ya wao ile pale ni masede ambao wanatumia kwenye kuvaa huku kuna viungo kwa ajili ya kupikia dawa za asili kuna kigoda kukaa pamoja na zana za kilimo Bak istersen. Pahalıdır kanka burada ya. Bileklik bileklik soracağım da çok pahalıdır bence. Ne? Bileklikler ne kadar mesela? Ne? Bileklikler.